Arkadaşlar 113. kelime remarkable ve bayağı çoktu, ben hepsini yazdım sizin için. Bakın remarkable ne demek? Göze çarpan demek. Peki türüne geçtiğimizde fiiline geliyorum. Bu sefer hani böyle göze çarpmakla ilgili bir şey yok da remark, bir şeyi belirtmek, söylemek anlamında bir fiilimiz var. Fiille ismi böyle birbirleriyle paralel. Görüş, remark da bir görüş, yani bir fikir, bir söylem anlamına geliyor. Şimdi remarkably'e geldiğimde yine bir adjective ile paralellik söz konusu. O da dikkat çekecek şekilde. Yani remarkable göze çarpan, remarkably ne? Göze çarpacak şekilde, dikkat çekecek şekilde. Remark bir şeyi belirtmek, remark isim haline geldiğinde bir görüş anlamına geliyor. Peki şimdi bu göze çarpan ya, bununla eş anlamlı olabilecek neler var? Extraordinary var. Outstanding ve impressive adjective'lerimiz var. Genelde biz bu tarz kelimeleri arkadaşlar nerede görürüz? İşte film afişlerinde görürüz. Der ki outstanding performance gibi bu tarz yazıları biz o afişlerde falan çok sık görürüz. Peki remarkable, extraordinary, outstanding, impressive eş anlamlısı, yakın anlamlısıydı. Zıt anlamları da var bir de bunların. Remarkable göze çarpan, unremarkable arkadaşlar göze çarpmayan, yani usual, ordinary ve common, sıradan, olağan, genel gibi zıt anlamlı adjective'leri de buraya yazdık sizin için. Peki geliyorum şimdi örnek cümleme. Demiş ki for Forbes, Forbes bir dergi. For Forbes dediğinde de esasında burada bir according to var. Forbes'a göre, ama uzun oldu ha. For Forbes, according to Forbes, yani Forbes'a göre there are a lot of poets writing very unremarkable poetry in ordinary language about ordinary lives. Bir sürü ordinary'ler var. Şimdi bakalım neymiş. Subject'imizi yazdık. There are ve object'imiz geliyor. Var diyor. Forbes dergisine göre varmış. Ne varmış? A lot of poets. Bir sürü şair varmış. Peki ne yapıyormuş bu şairler? Burada bunu tanımlayan bir adjective clause'umuz var. Bu şair, ne yapan şairler varmış? Writing very unremarkable poetry. Çok göze çarpmayan, çok sıradan şiirler yazan şairler varmış. Peki bunu nasıl yazıyorlarmış? In ordinary language. Yani sıradan bir dille yazıyorlarmış bu sıradan şairler. Peki neyle ilgili yazıyorlarmış arkadaşlar? About ordinary lives. Yani sıradan hayatlarla ilgili, sıradan bir dille göze çarpmayan sıradan şiirler yazan bir sürü şairler var diyor Forbes dergisi. 113'ü de bitirmiş olduk arkadaşlar.
Sıradaki kelimemizle devam ediyoruz. Kelimemiz elaborate arkadaşlar. Bu sefer de bir adjective kısaltmasıdır şu gördüğünüz. Sıfat olarak elaborate ne demektir? Detaylı demektir. Önemli de bir kelimedir arkadaşlar. Bu önemli bizim için. Şimdi önce türüne bakalım. Elaboration bunun noun hali. Sürekli isimler bakın iyon ekiyle geliyor. Gördünüz mü? Detaylandırma diyeceğiz elaboration için.
Sonra elaborate diye okuduğumuzda şimdi dikkat edin, fiil olan haliyle sıfat olan hali kelimenin aynı yazılıyor ama telaffuzda farklılık var. Elaborate dediğimizde detaylı sıfatı, elaborate dediğimizde detaylandırmak fiilini elde etmiş oluyoruz. Peki geldik daha önemli olan kısma. Eş anlamlı olarak size bir detailed verebiliriz. İki, hem okunuşu hem yazılışı birazcık daha zorlu olabilen thorough kelimesini veriyoruz. Bir de 1 Aralık 2019 YDS'de sorulmuş olan intricately zarfını sordular. Biz sıfatını yazıyoruz. Intricate, thorough, detailed, detaylı demektir. Elaborate için sinonim olarak verebiliriz. Geldim burada bir de zıt anlam verdik. Antonim demek zıt anlam bu arada. Simple, basit, basic, düz, basic tişörtlerden bilirsiniz. Bir de plain'i yazıyoruz. Plain de dümdüz demektir. Sade, basit. Aynı zamanda plain'in ova anlamı da vardır. Düzlük. Peki geldim örnek cümlemize. There was, şu there öznedir. Hani öğeleri ayırırken there'e ne diyeceğinizi bilmiyorsanız özne dememiz gerekiyor. There was an elaborate, artık burada bir tamlamaya girdi bakın. Detaylı bir underground drainage system ne diyor? Detaylı bir kanalizasyon sistemi vardı. Nerede? In the Indus Valley Civilization. Indus medeniyetinde detaylı bir kanalizasyon sistemi vardı diyor cümle. Elaborate, detaylı anlamına gelen önemli bir sıfattır.
Evet arkadaşlar, 65. kelimedeyiz. Ambiguous var karşımızda. Ambiguous ne demek arkadaşlar? Belirsiz demek. Biz ambiguous'ı çok severiz. Çok sağlam bir kelimedir. Adjective'i böyleyken noun'u ne oluyor biliyor musunuz? Ambiguity yani belirsizlik. Bunu da yazalım. Belirsizlik. Ambiguously dediğimiz zaman da belirsiz bir şekilde. Evet, belirsiz bir şekilde anlamında kullanılabilir. Peki eş anlamlı olarak ambiguous'a neyi verebiliriz? Şimdi hemen obscure'la başlayalım. Obscure belirsiz demek. Uncertain yazalım buraya ayrıca. O da belirsiz demek. Bir tane daha var. Nedir o? Vague. Değil mi? Çok sık kullanılan bir şey. Yani vermeden duramayacağım. Bir de subtle diye bir adjective'imiz vardır. Esasında benzer anlamda kullanılabilir. O kadar küçüktür ki varla yok arasındadır. Yani net değildir, görülür görülmez. Dolayısıyla yakın anlamlı bir şekilde kullanılabilir burası da. Peki örnek cümlemizde ne söylemişiz? The last part of the president's speech demiş. Bakın kocaman bir subject'imiz var. Was demiş, fiilimiz geldi ve ambiguous adjective'imiz geldi. Ne diyor peki subject'te? Yine the isim of isim yapısı kullanılmış. The last part of the president's speech dediğinde başkanın konuşmasının son bölümü was ambiguous, yani belirsizdi diyor. Başkanın konuşmasının son bölümü belirsizdi. Ambiguous'ı kullanmışız. 65. kelimemizi de böylelikle bitirmiş olduk.
Set 2'nin 19. kelimesi adequate sıfatı arkadaşlar. Adequate ne demek? Yeterli.
Ve kafi. Adequacy bunun isim halidir. Yeterlilik diye çeviriyoruz. Ve adequately dediğimizde de zarfını elde ediyoruz. Yeterli bir şekilde diye çevirmekte fayda var. Şimdi geldim eş anlamına. Enough zaten cepte, o kolay olan. Adequate, enough ve sufficient. Yeterli anlamına geliyor. Ve geldim zıt anlama. Lacking. Lack of zaten değil mi? Lack of money ne demek? Para eksikliği. Lacking dediğimizde de yine yetersiz demiş oluyoruz. Peki insufficient'ı verelim. Bakın zaten buraya sufficient'ı yazdık ya. Hemen opposite'i insufficient'ı yazıyorum. Bir de adequate'ın olumsuzu inadequate, yetersiz anlamına geliyordu. Hemen örnek cümleme bakıyorum. The workers in the company, öznemiz geldi. Received adequate safety training. Ne yaptı? Yeterli güvenlik eğitimini aldı. Orada gördüğünüz gibi adequate kelimesini yeterli anlamında hemen çevirdik ve bu şekilde set 2'nin 19. kelimesini bitirmiş olduk. Set 2'nin 18. kelimesiyle devam ediyoruz. Instant kelimesi sıfattır. Ne demek? Çabuk, hızlı. Ani de diyebiliriz. Peki instantly dediğimizde hemen zarf hali geldi bakın. Çabuk bir şekilde, hızlıca diyebiliriz. Peki hemen sinonim yazalım mı? Kolay bir sıfat zaten. Instant eşittir quick, quick daha da kolay. Başka prompt diyebiliriz. Aniden, çabucak ya da immediate diyebiliriz. Özellikle şu instant coffee falan var ya, nasıl kahve? Çabuk kahve, çabuk çorba derken o instant kelimesi kullanılıyor genelde. Belki o şekilde aklınızda kalabilir. Hemen örnek cümleye geçiyorum ben. The company needs a system. Bir sisteme ihtiyacı var. Peki nasıl bir sisteme ihtiyacı var? That provides, sağlayan neyi? Instant access, ani, çabuk, hızlı erişimi sağlayan. Kime sağlıyor peki bunu? To client information. Topluyorum. Şirketin müşteri bilgilerine hızlı erişim sağlayan bir sisteme ihtiyacı vardır. Güzel olan collocation ne? Instant access to something, bir şeye hızlı erişim demektir.